Hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arabadaki harflerden bir kelime oluşturmaya, anlamlı bir kelime oluşturmaya başlayacağız. Şimdi size bir dakika vereceğim. Hemen şöyle göstereyim. Burada A var, E var, N var demiştik. Ben burada yine N, yani N'yi buluyorum. Sonra buraya geçelim. Burada K var, A var. Şimdi yine size kırk saniye veriyorum. Evet, sonra geçiyoruz. K var. K var, A var. Burada ak, yani ak diye bir kelime diyoruz. Diyoruz. Yani bacak. Göstermedim. Tamam, sonra geliyoruz ve araba geliyor. Bir kez daha böyle bir şey olmuştu ama onu yayınlayamadık yani. Yaptık zaten onu da. Sonra geliyoruz. Burada S S var. İki tane şey olan bir kelime. Bir düşünüyorum. Ee, siz şimdi ben çok bekletmek istemiyorum video uzun sürmesin diye. Sessiz diyoruz. Sonra buraya geliyoruz. A, A, H var. Ee, bir düşünelim.
Arkadaşlar hastane oluyor. Ha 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 diye yani gülüyoruz. Ha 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 diye gibi hastane diyoruz buna da. Sonra geliyoruz. D var, B var, F var. Bunlar hepsi bir böyle bir on saniye yirmi saniye bekliyorum. yirmi saniye bekledim bu sefer. D var, B var. Hemen ben de düşünüyorum. Ee, Arkadaşlar ben bulamadım ya. Siz buldunuz mu? Ne olabilir? Ben sıfır. E, E. Ee, acaba şimdi kameramızı sorarım. Ne olabilir? Bedava dedi bize. Hemen geliyoruz şimdi. Burada da ne var? Burada yine N olur, N olur. Ama buraya biz ne olduğumuz için N diyoruz. N. Yani <laughs> böyle bir kelime buldum ben. Siz mesela elin olabilir. Yani. A var, Y var, T var. Yat. Yat, yat. Yat oluyor arkadaşlar. Sonra bu sefer birazcık daha erken çıktım dışarı. Tam bir e, iş saatine denk gelmişti. L var, C var. Lim, Cila oluyor. Limon diyecektim ama limonla C yok. Yine araba geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar yine oldu aynısı. A, A, F. Af. Yok. Afat arkadaşlar. Burada arabalar yok çok. <laughs> Evet. Burada F, F var. Hmm.
Sadece bir tek
Sadece B'nin bir tanesi de kullanabilirsin. Hadi burada bir tane de F kullanabiliriz. Ben burada fan diyorum. Çünkü fan sayfaları açabiliyor. S G. S, S G.
Saygı.
Sag. Ama G var burada.
Saygı.
Hı. Ee, <laughs> sargı alıyor. Evet, şimdi buradaki arabalar bitmedi. Şimdi şu taraftan gidelim bu sefer de. Çimenlik tarafından. Ama çimenlere basmayalım. Çimenlere basmayalım derken bacağım tutuyor. Neyse. Her şey sizin için şu anda. Hakikaten yağmur yağıyor ama bu çekimlerden daha kolay oluyor. Kendime gittiğim yerler. Burada bir tane adımlar var. Dün iki tane vardı. Ben buradan da zaten hangi harfler olduğunu görüyorum. Yağmur yağıyor. Burada A var, E var, T var. Et oluyor ama A da olması gerekiyor.
Alet.
Alet oluyor arkadaşlar. Evet, videomuz bu kadar değildi. Ee, ama ben size bir şey yapıp geliyorum. Kanalıma videoma abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz videoyu like atmayı unutmayın. Görüşürüz.